Anadolu insanının maharetli ellerinde şekillenen çoraplar adeta bir kültür hazinesi. Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı unvanına sahip öğretmen Canan Aktaş bu geleneği geleceğe taşımayı amaçlıyor.
Çorap örücülüğünde e, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kültürel miras taşıyıcısıyım. Rizeliyim. Ben daha çok Rize yöresinin motifleriyle ve örnekleriyle çorap örmeye çalışıyorum.
Hobi olarak başladığı çorap örücülüğünü modernize eden Aktaş, geleneksel motifleri yenilikçi tasarımlarla buluşturuyor.
Yenilikte yapmaya çalışıyorum. Şimdi biz normalde başımıza bağladığımız örtülerimizin kenarlarına iğne oyası, boncuk oyaları yaparız. Ben onların ikisini birlikte şunlarla e, birleştirdim. Mesela çorapların kenarına yaptım bunu. E, Buna da disiplinler arası ilişkiyi e, sağlayarak çorap ve şifonun birleşimi çofon adını verdim. Bu bana e, özgü bir ürün.
Koleksiyonunda yüz yıllık çoraplar da bulunan Aktaş, yün çorabın sağlık için faydasına dikkat çekiyor.
Çoraplar eğer orijinal yünden yapılıyorsa sağlıklı ürünler oluyor. Ben normal hayatımda da kullanıyorum. Büyüklerimden, anneannemden, babaannemden gördüğüm e, bu mirası e, geleceğe aktarmak özellikle bir öğretmen olarak e, benim için çok önemli.